Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. AYT Fizik Enerji ve Hareket Ünitesi İş-Enerji Teoremi ile devam ediyoruz. İş-Enerji Teoremi şunu söyler bize arkadaşlar. Yapılan işle enerjideki değişim birbirine eşittir. Bu ne demek? Şimdi burada bizim enerjimiz ne? Sağa doğru hareket eden bir cisim enerjisi biz nasıl hesaplarız? 1 bölü 2 mv kare olarak hesaplarız değil mi? Kinetik enerjisi vardır bunun. 1 bölü 2 mv karedir. Bu delta enerji K dersek buna eğer aynı zamanda yapılan işe de eşittir. Yani F kuvveti X boyunca uygulandığı için F çarpı X benim kinetik enerjimdeki değişime eşit olur arkadaşlar. Burada da potansiyel enerjide bir artış görüyoruz. Buradaki enerji değişimini nasıl hesaplarız? Yine işe eşit olduğunu söyleyelim bunun. M çarpı G çarpı bu ikisi değişmiyor çünkü. Sadece ne değişiyor? Yükseklik değişiyor. H2 eksi H1 bizim enerjideki değişimimizi ifade ediyor ve aynı zamanda biz bunun yapılan işe eşit olduğunu söyleriz. Yani ben bunu buradan kaldırarak bir iş yapmış oluyorum değil mi? Burada yatay duran bir cismi ben çevirmiş oluyorum. Burada da yaptığım iş bunun potansiyel enerjisini arttırma miktarımla eşit oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar burada da hem yatayda hem düşeyde bir iş yapıyorum. Bunun da miktarını hesaplarken fx, f çarpı x eşittir mgh artı 1 bölü 2 mv kareye eşittir arkadaşlar. Yani bu kuvvetin uygulandığı fx eşittir mgh artı 1 bölü 2 mv kare eşittir arkadaşlar. Çünkü neden? Buraya kadar x'e kadar kinetik enerjisini arttırıyorum. 1 bölü 2 mv kare. Daha sonrasında da ne yapıyorum? Bunun MGH'ını arttırıyorum. O yüzden hepsini hesaplamaya dahil ediyorum arkadaşlar. Ve grafiklere geçecek olursak net kuvvet yol grafiğinde aşağıda kalan kuvvetin sabit uygulandığını düşünelim x boyunca. Aşağıda kalan alan bize neyi verir arkadaşlar? Yapılan işi ve enerjideki değişimi verir arkadaşlar. Kinetik enerji yol grafiğinde ise bu grafiğin, bu çizginin eğimi bize neyi verir arkadaşlar? Kinetik enerji <clears throat> yol grafiğinin eğimi de bize net kuvveti verir arkadaşlar. Bu da zaten E bölü X şeklinde hesaplanabilir. Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan cisim sabit F kuvvetinin etkisinde hareket ettiriliyor. Cisim L noktasından V hızı ile geçtiğine göre nereden 2V hızı ile geçer? Şimdi yapılan iş neye eşitti arkadaşlar? Bizim enerjideki değişimimize eşitti. Şimdi F kuvveti X boyunca Uygulanmış ve bu bizde neye eşit olmuş? 1 bölü 2 mv kareye. 1 bölü 2 mv kareye eşit olmuş. 2v hızı ile geçmesini istiyorum. 2v hızı ile geçmesi için 1 bölü 2 m 2v'nin karesi yani 4v kare şeklinde bir kinetik enerjiye sahip olması lazım. Yani yapılan iş KL arasında yapılan işin 4 katı olmalı arkadaşlar. Yani burada yapılan iş bu kadarsa burada yapılan iş şu kadar olmalı. Yani P noktasından sonra bu. Daha doğrusu şöyle bir şey yapalım. Başlangıçtan itibaren yapılan iş aslında zaten ben bunu burada V hızına getirmiştim. V hızına getirdiğim için aslında başlangıçtan itibaren 4 birim almam lazım. Orası da P noktasında oluyor. Yani P noktasından arkadaşlar. Ben bunu soruyu birazcık yanlış <laughs> anlayarak sizi yanlış yönlendirdim ama P noktasında olacak. Hatamızı da düzeltmiş olalım. Sürtünmesiz doğrusal bir yolda durmakta olan M kütleli cisme uygulanan kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda cismin hızı artmıştır? Şimdi F kuvvetini X noktasına kadar, 2x noktasına kadar, 3x noktasına kadar, 4x noktasına kadar farklı kuvvetler uygulamış. Şimdi F kuvveti arttığına göre burada demek ki cismin hızı artmıştır. F kuvveti düştüğüne göre artmaya devam eder. Fakat artış hızı düşer. Şimdi F kuvvetini ben uygulamaya devam ediyorum cisme. Demek ki bunu aslında ben hızını arttırmaya devam ediyorum. Fakat artış hızı düşüyor. Sonrasında tersi yönde F kuvveti uygulamaya başlıyorum. Eksi F kuvveti uygulamaya başlıyorum. Ne yapıyorum? Bu tarafa doğru hareket eden cismi ben artık yavaşlatmaya başlıyorum. <clears throat> Ve 4 noktasına, 4x noktasına geldiğinde de duruyor. Çünkü yavaşlayarak duracak. Ben burada bu yönde uyguladığım kuvveti arttırıyorum. Yavaşlatıyorum. Bu yönde uyguladığım kuvveti düşürsem bile ben onu yavaşlatmaya devam ediyorum. Bu da demek oluyor ki 1 ve 2'de bu cismin hızı artmıştır arkadaşlar. 3'te 4'te de düşmeye başlamıştır. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.